Devletleri'nde Cumhuriyetçi Başkan aday adayı Donald Trump, Müslümanların ülkeye girişi yasaklansın dedi. Tepkiler gecikmedi. Türkiye'de ise gözler Aydın Doğan'da. Nedeni ise haberimizde.
Muslim? Muslim? Oh, absolutely. No problem with it.
IŞİD yüzünden terörle İslam maalesef aynı kefeye koyuluyor.
What the hell is going on?
Bunun bir e, cevabı olması lazım. Müslümanların buna bir tepki vermesi lazım.
Müslüman ülkelerden servetine servet kattı, terörle İslam'ı aynı kefeye koydu.
Söyledikleri sözler, koydukları yasaklar bunu çok açık bir şekilde gösteriyor.
A B D'li Cumhuriyetçi Başkan aday adayı Donald Trump'a tepki yağıyor.
Right. And I think that's because of the weak dollar, which doesn't sound...
Donald Trump, Müslümanların Amerika Birleşik Devletleri'ne girişi yasaklansın demiş, Hitler'i çağrıştırmıştı.
Benim saygı duymam zaten mümkün değil böyle bir söyleme.
Benim kızım da Amerika'da yani şimdi. Beni de düşündürüyor yani.
<laughs> Başkan adayının Müslümanlara yönelik tepki çeken tek açıklaması bu değil. Daha önce de camiler gözetim altında tutulsun ve Müslümanlar fişlensin önerilerinde bulunmuştu.
Bence yani biraz sakat düşünüyor.
Donald bir emlak milyarderi. Dubai, Endonezya ve Azerbaycan gibi birçok Müslüman ülkeyle iş yapıyor. O ülkelerden biri de Türkiye. Donald Trump Müslümanların ülkeye girişi yasaklansın diyor ama bir diğer taraftan da Müslüman ülkelerde yatırımlarını yapmayı sürdürüyor. Arkanızdaki binanın ne olduğunu biliyor musunuz? Kime ait olduğunu ya da?
Ne olduğunu biliyorum ama kime ait olduğunu bilmiyorum.
Donald Trump, Aydın Doğan'la ortağı olduğu İstanbul'daki alışveriş merkezi ve rezidanslardan servetine servet katıyor. Arkanızdaki binanın kime ait olduğunu biliyor musunuz?
Biliyorum, Trump. Amerika Birleşik Devletleri Başkan adayı, Cumhuriyetçilerin yanılmıyorsam.
Son açıklamasından haberdar mısınız?
Müslümanlarla ilgili olarak. Amerika'ya girmesin dedi galiba.
Yasaklansın dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Yani çok hoş olmuyor bir açıklama. Müslümanlara yapılan bir hakaretten başka bir şey değil.
Vatandaş kendince tavrını belirledi.
Bunun bir e, cevabı olması lazım. Müslümanların buna bir tepki vermesi lazım. Yani ismi değiştirilse bir şey ifade eder mi? Ama buraya farklı bir boykot uygulanması gerekir. Yani ismini ne şekilde değiştirecekler ya da ne olacak onu bilemiyorum ama.
Mantık, zihniyet değişmedikten sonra ne fark eder ki? İsterseniz adını Mahmut Trump Tower yapın yani. Fark eden bir şey olmaz.
Trump'ın adının İstanbul'un orta yerindeki İkiz Kule'den silinmesi istendi. Aydin Doğan sessizliğini korurken Trump'ın sözlerine Facebook'un genç patronu Mark Zuckerberg'den bir cevap geldi. Zuckerberg, Müslümanlara sahip çıktı, Facebook'ta her zaman hoş karşılanacaksınız dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Zuckerberg'in bu sözlerini resmi Facebook sayfasından paylaştı. Zuckerberg'in paylaştığı mesajı değerli bulduğunu belirtti.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan on Aralık İnsan